Merhaba değerli dostlar, Doğadaki Şifa kanalına hoş geldiniz. Bugün doğada sıkça karşımıza çıkan ama çoğu kişinin adını bile bilmediği 5 yabani otu birlikte sizlerle tanıyacağız. Bazıları sofraya giriyor ve tüketilebiliyor. Bazıları şifa geleneğinde yer alıyor ve bazıları ise ciddi risk barındırıyor. İşte doğada az bulunan, dikkat çeken 5 yabani ot. İlk bitkimiz kazayağı otu Falcaria vulgaris. Yol kenarlarında ve boş arazilerde yetişen bu bitki adını yapraklarının kaz ayağına benzemesinden alır. İşte gördüğünüz gibi basit bir yaprak kesiti kaz ayağına benzetiliyor. Bazı Anadolu bölgelerinde genç sürgünleri kavrularak tüketilir. Aroması hafif maydanozu andırır. Ancak dikkatli teşhis önemlidir. Çiçek yapısından dolayı şemsiyegiller ailesine benzeyen türlerle karıştırılmamalıdır. Doğada sıradan görünen ama yöresel mutfakta yeri olan bitkilerden biri kazayağı otu. Bir diğer bitkimiz kargabüken Smilax aspera. Akdeniz bölgesinde çalılık alanlarda sıkça görülür. Tırmanıcı ve kısmen dikenli bir bitki. Genç sürgünleri bazı bölgelerde kuşkonmaza benzetilerek tüketilir ve oldukça da lezzetlidir. Kökleri ise geçmişte farklı geleneksel amaçlarla kullanılmıştır. Dikenli yapısı nedeniyle genç sürgünleri toplarken dikkat etmek gerekiyor. İşte kırmızı meyveleri ve yine dikenli yapısıyla karga büken otu. Bahçelerimizde çokça çıkan bir bitki, tarlalarda kendiliğinden de yetişen yabani bir ot, tilki kuyruğu otu Amaranthus retroflexus. Arkadaşlar bu uzun ve sarkık çiçek yapısı nedeniyle bu isimle alınır. Genç yaprakları bazı yerlerde yabani ıspanak gibi değerlendirilebilir. Besin değeri çok yüksektir. Ancak fazla nitrat biriktirebileceği dikkat edilerek kirli alanlardan toplanmamalı. Genellikle yol kenarlarından uzak olan tarlalarda bu bitkiyi toplayabiliriz. Ve acı yavşan otu Artemisia absinthium. Keskin kokulu ve yoğun aromalı bir bitki. İşte doğal alanlarda, tarlalıklarda çıkar ve gri yeşil yaprakları mevcut gördüğünüz gibi küçük sarı çiçekleriyle de bu bitkiyi tanıyabiliriz. Geleneksel bitki kayıtlarında sindirim sistemi ile ilişkilendirilmiş ve bu amaçla kullanılmıştır. Ancak güçlü bileşenleri içerdiği için kesinlikle bilinçsiz kullanılmamalı ve uzman kontrolünde kullanılması gerekiyor. Acı yavşan otu da bu şekilde doğada yabani olarak yetişiyor.
Son bitkimiz it üzümü Solanum nigrum. İşte en dikkat edilmesi gereken bitkilerden biri. Bu bitki normalde zehirli bir bitki değerli dostlar. Bitkinin özellikle olgunlaşmamış yeşil meyveleri çok zehirli ve tüketildiğinde sağlık sorunlarına sebep olabilir. En büyük risk başka bitkilerle karıştırılabilir. Bu nedenle doğadan toplanan hiçbir bitki kesin olarak bilinmeden tüketilmemeli. İşte siyah meyveleri olgunlaşınca kısmen kullanılabilen, yine yaprakları genç körpeyken yemek yapılabilen it üzümü bitkisi de bu şekilde.